Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Dizi Haber kanalı yakışıklı oyuncumuz Gökberk Demirci'nin Yemin dizisinin setinden paylaştığı kamera arkası görüntülerinden yeni bir video ile yine sizlerle beraberim. Emir Tarhun karakterine can veren yakışıklı oyuncumuz çekimler sırasında paylaşımlar yaptı ve bu özel görüntüleri, yeni paylaşımları sizlerle bölüşmeye, sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Umarım sizler de kanalımı izleyip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. En özel görüntülerin devamını izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.